Selam arkadaşlar. Bugün sizlere 10 günde sivilcelerimden nasıl kurtulduğumu, sabah rutinimi neden değiştirdiğimi ve organik tarım ürünlerinden bahsedeceğim. Bayılacaksınız. Ben ergenlik döneminden sonra çok fazla böyle sivilce çıkartan bir insan değildim. Regl zamanları, sınav zamanları vesaire böyle tek tük sivilcelerim çıkar ve sönerdi. Ama son zamanlarda kullandığım kimyasal maddelerin artmasını sebep görüyorum. Çok fazla bir sivilce kusması yaşadım. Yani cildim de şaşırdı, ben de şaşırdım ve hemen bir acil durum planı soktum devreye. Yeni ürünlerle tanıştım. Bunları size göstereceğim zaten şimdi. Sabah rutinimi tamamen değiştirdim ve organik bir düzen yaptım. Bence çok işe yaradığını düşünüyorum. Fotoğraflarımı da buraya koyarım zaten. Cildim ne halden ne hale geldi 10 günde. Görüyorsunuz. Bahsettiğim ürünler Bioterra'nın ürünleri. %100 organik ürünler. Bu arada doğal ürün ve organik ürün çok farklı şeylermiş aslında. Ben de bunu bu süreç içerisinde öğrendim, fark ettim. Aşağıya açıklamalara yazarım zaten farklarını. Öncelikle tabii ki sabah rutinim için bir köpükle başlıyorum. Temizleyici bir köpük, sivilce karşıtı. Yapalım. <laughs> Direkt böyle bodozlama bütün cildimi güzelce temizliyorum. Özellikle de sivilce olan kısımlara ekstra özen gösteriyorum. Söylemiş miydim bilmiyorum ama içeriği tamamen sivilce karşıtı ve oluşumunu engelleyen içerikler. Güzelce cildimi temizliyorum. Hemen yıkayıp geliyorum. <laughs> Bu arada sivilceyle baş ettiğiniz dönemlerde havlu kullanmamak, kağıt havlu kullanmak çok çok önemli bir adım. Bu arada bunu sakın atlamayın. Havlu kullanmamaya çalışın. <laughs> Şu anda gördüğünüz gibi sadece yüzümü yıkamama rağmen bir değişiklik fark ediyorsunuz. Hissiyatı da böyle ferah, rahatlamış ve temizlenmiş hissediyorum. Gözeneklerin hani tamamen böyle boş olduğunu hisseder misiniz? Hissediyorsunuz gerçekten. <laughs> Sabah rutinime eklediğim ve çok severek kullandığım ve bence en önemli parçalardan birisi olan da bu ışıltı veren toniği. Günlük sabah kullandığım için makyajım altında böyle parlak, sağlıklı bir cilt yansıması sağlıyor. Onun dışında çok ferah hissettiriyor. Şimdi yapısını da göstereceğim size. Birazcık döktüm. Ama böyle süt gibi bir yapısı var ve cildime inanılmaz hissettiriyor. Şu an hislerini anlatacağım size. Sürüyorum. Bu arada kokuları çok organik kokuyor zaten. Eğer kullananlar varsa aşağı yorumlara yazsınlar lütfen. Kokusundan bile organik olduğunu anlıyorsunuz. Böyle bitki bitki kokuyor yani. <laughs> Sürdüğüm anda cildimin nasıl parladığını görüyorsunuz değil mi? Bayılıyorum ya gerçekten. Özellikle sivilce olan kısımlarıma da ekstra uygulamaya özen gösterdim. Bu arada ben tonikleri normalde asla göz altlarıma getirmem. Çünkü hassas bir göz altım var. Ama bu toniği getirebiliyorum. Anladınız mı? Öyle. Öyleli yani. <laughs> Bir diğer ve en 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 önemli adım olan serum adımına geçiyorum. Bu adımda sebum dengeleyici ve akne önleyici bir serum kullanıyorum. Yine Bioterra'nın 99.7 derecede doğal, organik bir ürün. Bunun da kokusu aynı şekilde söylediğim gibi organik kokuyor yani. O kokuyu, hissiyatı anlıyorsunuz. Çok güzel. Bitki bitki. <laughs> Bu arada bu cilt bakım rutinini düzenlerken öğrendiğim en önemli şeylerden birisi cilt bakımında en önemli rutin sabah rutini. Çünkü bizim cildimizin en kötü olduğu zaman sabahmış. Yani gece bütün sebumlar, yağlar gözeneklerimize doluyormuş ve her yeri tıkıyormuş. O yüzden sabah rutinlerinizi atlamamaya özen gösterin. Ben bu süreç içinde asla atlamadım. Süreç diyorum ama çok kısa zamanda aslında sivilcelerimden kurtuldum. Ve bundan sonra da asla atlamam zaten. Şimdi birazcık emmesini bekleyeceğim. Bu arada bir şey söylemeden edemeyeceğim. Şu son gösterdiğim toniğim sadece sivilce oluşumunu engellemiyor bence. Sivilce izlerine de çok iyi geliyor. Bu kendimde geçmişte olan sivilce izlerinin azalmasından keşfettim diyebilirim. Bence böyle sorunlarınız varsa mutlaka bakın. Hepimiz cildimize bakıyoruz ama dudaklarımızı unutuyoruz. Bence dudaklarımız yüzümüzdeki en önemli yerlerden birisi. O yüzden yine Bioterra'nın bu tamamen organik lip balmıyla dudaklarımı nemlendiriyorum son adım olarak. Hissiyatını size anlatamam. Normal klasik kullandığımız, bildiğimiz lip balmlardan çok farklı. Tamamen böyle pamuksu bir hissiyat yaratıyor. Yine kullananlar varsa aşağıda konuşabiliriz. Evet arkadaşlar, 10 günde cildimi toparlayan sabah cilt bakım rutinim bu şekildeydi. Ürünlerin açıklamalarını ve ürünlerin linklerini aşağıya açıklamalara bırakırım. Mutlaka okumanızı, bakmanızı tavsiye ediyorum. Hepinizi çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Öpüyorum. Bay bay.